Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacaktık normalde. Ama ben daha çok Mini World oynayalım istedim. Mini World de güzel bir oyun biliyorsunuzdur. Bu benim oyun kanalım arkadaşlar. Benim kendi kanalım da var. Onu da yorumlara yazıyorum. Ya da açıklamaya yazabilirim. Onu da takip edebilirsiniz. Girilmesi biraz zor. Evet. Başla. Etkinlikler oluyor hep böyle karşıma çıkıyor. Evet şimdi şunu yok. O ada. Evet buna girelim. Aa, Cadılar Bayramı gelecekmiş galiba. Herhalde. Evet şu anda gündüz değil. Hadi bakalım. Biraz odun kesebiliriz aslında. Acıkmışım. Şu madenler falan girerdim de üşeniyorum. Kısa sürecek bu tür videolar. Çok uzun yapamayacağım. Bakalım bir yerlere kaçmış mı? Çünkü bunlar hep kaçıyorlar. Yok kaçmamış. Tamam. Şurada bir tane tavuk yuvası gördüm. İşime yaramayacak ama. Tavuklar da artık bize vurmaya başlamış. Normalde vuramıyorlardı ama saldırınca vurabiliyorlar. Tamam biraz yemek yiyeyim. Mesela tavuklardan yiyeyim. Bunlar kaçmaya gidelim. Beşer beşer giderseler de sonuçta ihtiyacım yok bunlara. Böyle yiyerek. Survivor modundayım. Daha güzel modlarım da var. Parkurlarım da var. Onları da size bir gün gösteririm. Şimdi ev turu yapalım. Şu evimin turu. Evim bence gayet güzel Survivor modunda olmasına rağmen.
Sandığımda biraz donuyor. Heh. Sandığımda bu şekilde. Bu malzemeleri şöyle taşıyalım. Evet. Fırınım. Çalışma masam. Bu şekilde. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.